Evet, Skype hattımızda Sılayolu nokta com yöneticisi Sayın Metin Bey var. Ee, Metin Bey, iyi akşamlar Metin Bey.
İyi akşamlar. Ee, öncelikle herkese hayırlı akşamlar diliyorum stüdyo konuklarınıza, Kanal Avrupa'ya ve Ali Osman Yayla sana. Ee, böyle bir imkanı tanıdığınız e, sezon yaklaştı. İnşallah kısa zaman içerisinde yollara revan olacağız. Öncesinde nelere dikkat edilmeli, neler yapılmalı, nelerden sakınılmalı, bu konuların analiz edildiği bir e, ortamı yaratmışsınız. E, şahsım olarak e, ben de size teşekkür ediyorum. E, başarılı çalışmalar diliyorum bu süreçte. E, ilerleyen programlarınızda inşallah biz de katılacağız.
Metin Bey,
Buyurun.
evet inşallah bütün programlarımıza sizleri ve sizin ekibinizden birilerini bağlamaya çalışacağız. Çünkü biz burada habercilik konusunda mücadele verirken, stüdyomuzdan vatandaşları uyarırken ve aydınlatırken sizler de ekip olarak yer yer geliyor karayollarında seyahat ediyorsunuz ve e, mekanları, e, olayları ve ülkeleri yerinde görüyorsunuz. Hatta e, Sezai Koç Bey şu an galiba kendisi Türkiye'de karayoluyla e, seyahatini yaptı. Yakında geri dönecek. İnşallah onu da stüdyomuzda konuk ederiz diye düşünüyorum. Sılayolu nokta com olarak siz vatandaşlara ne tavsiyede bulunuyorsunuz bu sene için?
Evet, e, çok önemli e, bir konu. E, bizler neler tavsiye ediyoruz? Biraz önce söylediğiniz gibi şu anda e, ben kendimi tanıtayım. Ben Metin Doğan, e, Almanya'da yaşıyorum. E, Sılayolu nokta com Yönetim Kurulu Onursal Başkanıyım. E, yaklaşık olarak bir yirmi beş otuz yıllık tecrübemiz var yol güzergahı ile alakalı. Evet, e, doğrudur. E, Sezai Koç şu anda yollarda. iki bin yirmi üç e, Sıla yolunda nelere dikkat edilmeli? Nelere, e, yani hangi değişiklikler var? Güzergahta olumlu ve olumsuz seyreden nelerin olduğunun analizini yaptığı bir çalışmanın içerisinde. Bizler Sılayolu nokta com ailesi olarak yani çok geniş bir kitleye hitap ediyoruz. Avrupa'nın bütün ülkelerinde admin arkadaşlarımız, moderatörlerimiz, editörlerimiz var. Olası değişiklikler nelerdir? Ya da e, gurbetçilerimiz gerek hava yoluyla, gerek kara yoluyla, e, gerek deniz yoluyla e, ülkeye seyahat ettikleri esnalarda herhangi bir sıkıntılara maruz olmamaları için e, elimizden gelen bütün çalışmaları e, sezon öncesinde yapıyoruz. Onların bir tanesini de şu anda Sezai Bey yapıyor zaten. E, bizler e, tabii ki seyahat öncesinde nelere dikkat edilmesi e, yönündeki e, bildirilerimizi sürekli gruplarımızda, e, YouTube sayfamızda, e, web sitemizde, haber kanalımızda ve Sılayolu T V'de biz de zaman zaman paylaşıyoruz. E, Burada her şeyden önce ben şunu söyleyeceğim. Yani henüz sezona var. Yani ya da altıncı aydan sonra daha aktif olarak devam edecektir. Ee, ilk öncelikle şuna dikkat edilmesi gerekiyor seyahat öncesi. Pasaportlarımızın oturum sürelerini mutlaka e, çok önemli kontrol edelim. E, bu konularda çok mağduriyet yaşanılıyor. E, ikincisi araç bakımları. Yani e, pasaport ve araç çok önemli arkadaşlar, değerli izleyicilerimiz. Eğer bunlara dikkat etmediğiniz takdirde e, zaman zaman çok e, sıkıntılar yaşanılabiliyor. Onların hiçbirisine maruz kalmanızı istemeyiz. Bu yönü de e, yani bu yönde ilk açıklamamızı yapalım ki e, bunları da siz de söylemiştiniz ama biz dikkate almamışız e, olayıyla karşı karşıya kalmayalım. Hatta hiç kimse e, şey yapmasın.
Maalesef ama dikkate alınmıyor gibi, çünkü her sene bir e, pasaportlarda ve kimliklerde sorun yaşadığını yollarda görüyoruz.
Evet.
Birkaç tanesine de ben kendim de şahsen e, şahit oldum ve yardımcı olduk vatandaşlara yoldayken.
Burada en önemli konulardan bir tanesi bu sıkıntıları yaşayan, özellikle pasaportla ya da oturum kartıyla ilgili sıkıntı yaşayan vatandaşlarımızı şu konuda bilgilendirmek gerekiyor. Değerli takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, pasaportlarda özellikle seyahatlerde dikkate alınması gereken oturum süresi altı aydır. Ya bu altı aylık zaman birimi tavsiye edilen bir süredir. Ha, üç aylık zaman birimi içerisinde geçebileceğiniz ülkeler de var. Ama bazı ülkeler var. Örneğin Hırvatistan diyor ki ben üç aylık bir e, oturumla ülkemden seyahat edilmesine karşıyım diyor. Kabul etmiyor. E, şunu karıştırmamak gerekiyor. Yani pasaporttaki oturum süresi ve e, elimizdeki özellikle Almanya'da yaşayanlar için söylüyorum Aufenthaltstitel. Yani şimdi Aufenthaltstitel'in üzerindeki oturum süresi son gününe kadar kullanılabilir. Ama e, pasaportlar için aynısı geçerli değil. Bunu sürekli karıştırıyor üyelerimiz. Bu konularda mağduriyet yaşamamaları için oturum kartlarının da mutlaka kontrolünün yapılması gerekiyor. Ee, burada e, bunun akabında bazen e, Ausländerbehörde, yani yabancılar polisi diyor ki biz size geçici seyahat belgeleri düzenleyelim, bunlarla gidebilirsiniz e, gibi kartlar düzenleniyor. Bu kartlarda şunlara da dikkat edilmesi gerekiyor e, değerli izleyicilerimiz. E, bu kartlarımız e, Schengen kapsamında olup olmadığı çok önemli. E, evet, şu anda Hırvatistan Schengen kapsamı ülkesindedir. Yani o kapsamın içerisine alındı. Ama halen Romanya ve Bulgaristan bu kapsamda değil. Yani buralarda geçişlerde sıkıntılar yaratılabiliyor.
Evet.
Bu tür mağduriyetlerin yaşanılmaması için oturum kartları çok önemli. Bunu mutlaka kontrol edilsin. Aynı zamanda pasaportla birlikte. Evet.
Ve Metin Bey, size bir de son soru olarak Pazarkule ile alakalı bir soru soracağım. Sezai Bey ile de görüştünüz, birkaç tane de yayın yaptı Sezai Bey o konu hakkında.
Evet.
Pazarkule sınır kapısını modernizle, modernleştirdi Türk devleti olarak ama Yunanistan tarafında halen tek peronla çalışıyorlar.
Evet.
E, orada bir gelişme var mıymış? E, en son Sezai Bey orayı izle, e, izledi, canlı gördü.
Evet.
Görüştünüz mü o konuda? E, Pazarkule'nin karşı tarafı, yani Yunan tarafı ne durumdaymış şu an?
Evet.
Şu anda açık söylemek gerekiyorsa Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten bize yakışan bir e, konsept e, oraya oturtturdu. Yani, yani hakikaten harikulade bir e, yapı. E, bizim orada bize yakışan oldu. E, lakin e, tabii ki ülkeler bu konularda yatırım yaparlarken e, kendi bütçelerine bakıyorlar. Yunanistan şu anda orada tek bir kapı açık bırakarak e, buradan bu geçişin sağlanmasına yardımcı olmaya çalışıyor. E, burada e, Yunanistan'da da gelecek zamanlarda bir e, yerel seçim var. Seçimi de göz önünde bulundukları, bulundurursak e, şu anda onların hedefinde bu yönde bir çalışmaları yok. Maalesef tek kapı üzerinden devam edilecek.
Evet.
Ama Pazarkule kapısı denilince <clears throat> aklımıza gelen alternatif kapılar e, konusu çok önemli. E, ben çok fazla seni bölmeyeceğim ama şu alternatif kapılar üzerine de e, yoğunlaşmak isterim. E, bizim e, izleyicilerimize tavsiyemiz özellikle sılayolu nokta com ailesi olarak şunu söylüyoruz. E, evet, e, kapıdan çıkıyoruz. E, kapıdan ilk çıktığımızda, yani kapımızı kilitlediğimizde seyahatimizin, tatilimizin başladığını e, düşünerek hareket edilmesini istedik. Ve arabaya oturduğumuzda navigasyona yazıyoruz gideceğimiz güzergahtaki ülkeleri. Burada en çok yanılgıya düştüğümüz ya da bekleme sürelerinin uzun sürelere yayılmasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi navigasyonlar bizi hep ana kapılara yönlendiriyor. Ana kapıya gittiğimizde bekleme süreleri beş saat, on saat, zaman zaman on beş saate varan zamanlar oluyor.
Evet.
Ee, ama e, işte on kilometre güneye ya da kuzeye gidilmesi halinde orada alternatif kapılar var. Bu kapılara gidilmesi...
Metin Bey, ama e, sözünüzü ballan kesiyorum. Bu konuda da ben size e, bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen buyurun.
Başımdan geçen olay, e, Sırbistan'dan Hırvatistan'a geçiş yaparken ana kapı olan e, kapıda bayağı bir kuyruk vardı ve e, yaklaşık dört beş saat beklemek zorunda kalıyordu vatandaşlar. Siz de bilirsiniz, e, Sırbistan'da son benzinlik vardır gümrüğe gelmeden önce. Orada e, mazot alımı yaparken bir aileyi gördüm. üç dört arabalardı ve dedim ki ana kapıda kuyruk var, üç dört saat bekleyeceksiniz. Ben alternatif kapı şiti tercih ediyorum. Oradan yolculuk yapacağım. Ben tek başımayım. Vatandaşlara dedim hatta e, güvenmiyorsanız beni takip edebilirsiniz. Ben oradan gideceğim. E, takip etmekten korktular. Yani gelmediler ve o kuyruğu e, çektiler.
Evet. Bakın bu konuda çok önemli bir konuya temas etmek isterim.
O beklemeyi çektiler. Yani burada vatandaşlarımız da biraz çekingen davranıyor gibi geliyor bana alternatif kapılarda.
Ama şunu hemen yumuşatalım. Bakın şunu da alternatif olarak üretelim e, izleyicilerimize. Söyledik ya, e, Sıla yoluyla alakalı bir sürü gruplar, bir sürü oluşumlar var. Hepsini saygıyla e, karşılıyorum. Herkes elinden geleni e, yapıyor, yapmaya çalışıyor.
Evet.
E, onlardan bir tanesi de bizleriz. Sizler de keza bunun bir parçasısınız. Ama burada en önemli faktörlerden bir tanesi, bunu ilk e, uygulayan da biziz. WhatsApp gruplarımız var. WhatsApp gruplarına entegre ettiğimiz, yani bize katılan, bizim güvencemizde seyahat etmek isteyen üyelerimizi WhatsApp gruplarından konum bilgileriyle takip ediyoruz. E, olası örneğin siz gelirken Şit e, kapısından geçtiniz. Biraz bu tarafta e, Tovarnik kapısı var. Bu kapıların rotaları size veriliyor. Sadece navigasyon üzerinden e, Evet, uygulamayı kullanmanız yeterli sizin için. Orada e, gece yedi yirmi dört sizleri takip eden moderatör, admin arkadaşlarımız var. Olası bir sıkıntı olması durumunda sizlere anı, e, anında müdahale ediyoruz. E, Türkiye Cumhuriyeti Başkonsolosluklarımız, e, konsolosluklarımız, ateşeliklerimiz sağ olsunlar.
Yardımcı oluyor.
Bu konularda çok yardımcı oluyorlar bizlere. Olası, yani olabilir, biraz tenha yerlerden gidiyoruz ama yine de ben de hani bir Sılayolu nokta com Yönetim Kurulu Başkanı olarak şunu söyleyeceğim. Yani yanınızda kafa dengi birisi varsa hiçbir şeye endişe etmeyin arkadaşlar. Örneğin Ali Kemal Yayla güvenilir bir arkadaşımızdır. Çıkmış yola. Ben olsam e, bu sistemin parçası olmasam dahi seni gördüğüm için peşine çok kolay bir şekilde takılıp gelmeliyim. Yani gelebilmeliyim. Ya bu çok e, önemli. WhatsApp gruplarına mutlaka katılsınlar. WhatsApp gruplarına dahil olduklarında alternatif kapıları kullanırlarsa bu yol güzergahında mağduriyetler yaşanılmaz. Çünkü yaz dönemlerinde afaki sıcaklar oluyor. E, otuz beş kırk derece sıcakta seyahat etmek zorunda kalıyorsun. Uzun süreli beklemelerde insanlar hani sinirsel olarak da yıpranıyor, zihinsel olarak da yıpranıyor. Yani bunlar insanları gerçekten çok mağdur ediyor. Hatta en önemli konularımızdan bir tanesi sınır kapılarında beklerken, bugün mesela özellikle Giresunlu bir kardeşim benim, e, Saffet Bektaş şu yönde bana dedi ki, e, sayfamdan görmüş paylaşımımı. Abi dedi, e, sıralarda beklerken dedi yandan kaynak yapılma durumları çok var dedi. Bundan dolayı dedi çok büyük kaoslar yaşanıyor. Ya buna gerçekten bir türlü önüne geçemedik ama yani yine de sizin kanalınızda bir sosyal mesaj vermek isterim. Arkadaşlar hepimiz haklarımıza razı olalım. Ee, kimsenin hakkını e, gasp etmeyelim. Ya lütfen herkes hani neyse onu yapalım.
Biz onu her zaman e, Metin Bey, biz onu her zaman söylüyoruz.
Yani
Hepimiz aynı yoldayız, aynı yolu çekiyoruz, aynı yolda, aynı sıcaklıkta yolculuk yapıyoruz. Sizler nasıl ki hoşlanmıyorsanız birisi önünüze e, geçmeyi, sizler de başkalarının önüne geçip kaynak yapmayın diyoruz. Birbirimize destek olalım, kolaylık sağlayalım. E, Metin Bey, son sözlerinizi alayım, son sözlerinizi alayım.
bu konularda bir şey daha söylemek istiyorum.
E, daha sonraki programlarda önümüzde uzun bir maraton var. Hem cuma hem de salı günleri akşam saat yedide her e, salı ve cuma günleri canlı yayınlar yapacağız. Ve her programda olmasa da her ikinci programda size bağlanıp daha da geniş bilgiler alacağız.
Tamam, teşekkür ederim. Ee, şöyle ben bir, biraz önce aklıma gelen konuyu da e, temas ettikten sonra toparlayacağım. Ee, örneğin e, Bajakova kapısında yani bu geçen yıl e, bir sıkıntı oldu. Yaklaşık olarak altı saat gümrük kapıları kapatıldı. Bunun nedeni gümrük sahasında kavga çıkmasından dolayı. Yani arkadaşlar e, kimse e, kendi sırasına hakkına riayet etmiyor. E, tabii ki yan taraftan da birinin hakkını almak istediğinde kişi de otomatikman refleks gösteriyor ve kavga çıkıyor. Yanımızda ailelerimiz var, çocuklarımız var. Yani bunların yanında bu olayın içerisinde düşmeyelim lütfen. Herkes hakkına razı olsun. Genel olarak toparlayalım. Ee, şöyle söyleyeceğim. Ee, evet, e, iki bin yirmi üç e, Ne bileyim hani kavimlerin göçü gibi. E, yine bu yıl rekoru bekliyoruz. E, karayoluyla seyahatler çok fazla olacak. <clears throat> Özellikle havayolu şirketlerinin rayiç fiyatlarında bilet satmasının çok büyük etkisi var bu konularla alakalı. Ama karayoluna herkes revan oluyor. E, maliyet olarak biraz daha ucuza geliyor. Kış döneminde çok ucuz satılan fiyatlar, biletler yaz döneminde üçe dörde katlanılıyor. Bundan dolayı ailelerimizin büyük bir bölümü e, karayolunu tercih ediyor. Bizim temennimiz e, kazasız belasız bir seyahat olsun. Ama seyahate çıkmadan önce biraz önce söylediğimiz unsurları mutlaka herkes kontrol etsin. E, pasaport sürelerine mutlaka ve mutlaka e, dikkat edilsin. Oturum kartıyla beraber. Araç bakımlarını yaptırsınlar. Yol bilgilerini mutlaka edinsinler. E, programımızın ilk bölümünde hanımefendiyi dinledim. Gerçi A D A C yetkilisi hanımefendi. Evet, e, A D A C'de e, çok güzel e, şeyler var, e, hizmetler var ama yol yardımı da mutlaka alınmalı. E, yol yardım hizmetleri, özellikle Euro Türk Assist e, öneriyorum. Yani mutlaka herkes kullansın. E, Türkiye'nin seksen birinde ve Sıla yolunda her, her ülkede geçerli bir e, üyelik bazında verilen hizmet vardır. Bunları mutlaka e, paylaşılması yönünde e, tavsiyede bulunuyorum. E, son olarak da yüz tanımayla alakalı çok büyük bir kaos yaşandığı yönünde e, ya da yaşanacağı yönünde e, söylemler var. Hiç buna tekrar itibar etmeyin arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız böyle söylüyorlar, Sıla yollarında falan bunları duyuyoruz. Buradaki pasaportların kontrol süresi zaten yaklaşık olarak yani üç ila beş dakika arasında sürüyor. Pasaportunuzu gösterirken kameraya sadece bakmanız yeterli. O sizin üç saniye, beş saniye zamanınızı alacaktır. Bu bizim için engel değildir. Onlarla ilgili bir kaos yaşamayalım.
Yani o da e, daha iyi bir hizmet bence. Çünkü ülkemize giren herkesi kontrol etmek e, önemi e, taşıyor.
Kesinlikle.
E, kimin girip kimin çıktığını bilmeleri açısından.
Kesinlikle. E, kesinlikle.
Metin Bey, sizler
Evet, e, Ali Osman Yayla, ben sana teşekkür ediyorum. Çok sağ ol, var ol. E, sana başarılı programlar diliyorum. Stüdyo konuklarına ayrı ayrı e, beni dinledikleri için de teşekkür ediyorum. E, izleyicilerimize de, izleyicilerimize de herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
biz teşekkür ederiz.
İyi yayınlar, iyi muhabbetler diliyorum.
Sağ olun.
Çok sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Görüşmek üzere.
Diğer programlarda görüşmek üzere. Teşekkür ederiz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Evet, Edibe Hanım, Sıla, Sılayolu nokta com Yönetim Kurulu Başkanı'nı dinledik. Daha çok arkadaşlar karayolunda hizmet veriyorlar ama siz de karayoluna gidecek olanlara daha çok hizmet verdiğiniz için karayoluna çıkmadan önce sizin e, ofisinize ya da e, A D A C'nin yerlerine uğradığımızda vinyet e, ve vekaletlerin yanı sıra başka ne hizmetler alabiliyoruz?
Aynen.
Hangi ülkelerin vinyetlerini sizden alabiliyoruz? Veyahut da eskiden camımıza yapıştırırdık vinyetleri.
Evet.
Şimdi o uygulamalar nasıl oldu?
Aynen.